Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, şey olmamış. Birinci bölüm olmamış. O yüzden tekrar bir birinci bölüm çekmek istedim. Böyle ters falan olmuş da. Tekrar çekeceğiz o yüzden. Hadi o zaman başlayalım. Yarım saat geçer. A few moments later. Yeni yıl kredisi. Of ya. Bu ne biçim şeydir abi. Bütün alışverişleri yaptım ve buraya tam olarak attım. Ablam çok kızacak. Çok şımardım galiba ben. Ay şimdi bağırırsam ablam gelecek ve beni dövecek. Neyse. Neyse. Ama aldıklarım çok güzel be ya. Ama ablam çok kızacak. <laughs> Hemen buraları toparlayayım ablam gelmeden. Uf, kardeşim yok. Bir bakayım. Buranın haline böyle. Şey abla bu arada. Abla bu arada şey. Benim ödediklerimin şeyi tam yüz seksen sekiz lira. Ne? Sen ne yaptın böyle? Aradan yarım saat geçer.
A few moments later.
Ya abla lütfen kızma. Seni var ya gebertirim çocuk. Hemen şuraları topla, gözümün önünü görmesin. Tamam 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 tamam. Hemen toparlıyorum. Bak her şey yerinde.
Gördün. Gördün. Endişelenecek bir şey yok. Var ya seni gebertirim. Ben üstümü ge- giyinip geliyorum. Tamam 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 tamam. Of, kurtulduk be. Of. Geldim geldim. Alo ben. Ha. Ha pardon. Aa, ben okula gideyim artık. Çok geç oldu. Tamam abla. Yani bir sen abla oluyorsun, ben oluyorum yani farkındaysan. Ya arkadaşlar şey zannetsiniz. Tam tersine. Karakterler tam tersine abla kardeş zannetsiniz. Çünkü şimdilik öyle yapacağım. Farklı bir değişiklik falan oldu da. Ben en iyisi okula gideyim. Seni fazla rahatsız etmeyeyim ben yani. Tamam. Yere düşen şey de yenilmez be. Şunu hazırlayıp geleyim ben. Oh be, hazırladım, okuluma gideyim. Ablacığım görüşürüz. Diş yolu.